Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimize lefif fiil muzari alıştırmalarla ya da muzari lefif fiil alıştırmalarıyla devam ediyoruz. Gördüğümüz gibi alıştırmamız bizden boşluklara uygun olan fiilleri tercih etmemizi istemiş. Biz de uygun olanı tercih edeceğiz. Tercih ederken nelere dikkat ettiğimiz önemlidir. Bunları göz önünde bulunduracağız. Yani hangi hususları göz önünde bulunduracağız? Bunlara dikkat etmenizde, dikkat kesilmenizde fayda vardır arkadaşlar. Şimdi işaretleyicimizi açalım. Okuyalım fiilimizi, cümlemizi. Nokta nokta el veledü min fevkil cebel. Çocuk dağın tepesinden, dağın zirvesinden. Fiilimiz heva idi. Heva düştü demekti arkadaşlar. Yuvarlandı anlamına da gelebilir. Efendim, elveled kelimesi gördüğünüz gibi müfret arkadaşlar, müzekkerdir. Şunu da biz biliyoruz ki faildir burada veled sözcüğü. Fail zahir olduğunda fiil daima ya da cümle fiille başladığında, eğer cümle fiil cümlesi ise fail de zahir bir isimse cümle daima, fiilimiz daima müfret çekimli olur. Onu göz önünde bulunduracağız. Bir sadece müzekker ya da müennesliğine dikkat etmemiz gerekiyor failin. Burada failimiz gördüğünüz gibi müzekkerdir. Buna uygun kullanımda heva yehvidir arkadaşlar. Yehvi el veledü min fevkil cebel olur. Tehvi olmaz. Hiye olabilir. Ent olabilir. Yehvi yani tesniyedir. Gördüğünüz üzere. Ezzi'bu kesiran. Ezzi'bu kurt demek, kesiran çok. Şimdi cümlemiz gördüğünüz gibi bir fiil cümlesidir. Fail de zahirdir. Müfret çekimli bir fiil arayacağız. Ava uludu demek idi. Ya'vi ulur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ava ya'vi gelecek buraya. Ya'vune ya da burası ta'vi, bunlar olmaz arkadaşlar. Onu söylemiş olalım. Müfret müzekker olacak. Müfret müzekkere tabi gayip olacak arkadaşlar. Uygun olan ya'vidir diyoruz. El muharridune, el muharridun sözcüğünü daha önce ifade etmiştik. Provokatörler anlamına gelmekteydi.
Tabi burada artık cümlelerimiz değişti. Birinci ve ikinci cümlelerimiz fiil cümlesi iken 3'ten itibaren gördüğünüz gibi 4, 5 bunlar artık bir isim cümlesidir. Burada el-muharridun sözcüğünün provokatörler olduğunu ve cem olduğunu dolayısıyla ifade edelim. Burada fiilimiz buna uygun olacak ve bunun hatta şöyle diyelim zamir değerine uygun olacak. El-muharridun'un zamir değeri hümdür arkadaşlar. Hüme uygun bir burada çekim arayacağız. Yagvi, tegbune, yagvune arkadaşlar. Yagvi hiyeye uygundur. Tegbune entüme uygundur. Yagvune de efendim hüme uygundur. Yagvunen nase bittezahuri. İnsanları ne yaparlar? Ayartırlar arkadaşlar. Yoldan çıkartırlar. Bittezahuri gösteri ile efendim mitingle diyebiliriz buraya. Devam ediyoruz. Er-riyadiyani iki tane sporcu demek. Buraya tesniye kullanımlı bir fiil gelecek anlamındadır. Bunu bu şekilde anlıyoruz. Öyle söyleyelim. Fiil gelecek. Çünkü er-riyadiyan tesniyedir. Zamir değeri hümadır. Ona uygun kullanım, bakın tesniye yakviyani, takviyani iki tanedir. Er-riyadiyan müennes değil müzekkerdir. Bunu göz önünde bulunduruyoruz ve uygun olan kullanımın yakviyani olduğunu ifade ediyoruz. Zamir değeri müzekker hümadır diyoruz. Kava, yakva efendim. Evet arkadaşlar, burada bir düzeltme yapalım. Yakviyan demiştim. Yakveyan olacak. Tekveyan olacak arkadaşlar. Onu düzeltelim. Evet. Devam ediyoruz. El-Enbiya anlamını da söyleyelim. El-Riyadiyani iki tane sporcu yakveyani efendim güçlenir, güçlü hale gelir. Ba'de tedribatın tabiletin uzun böyle antrenmanlardan sonra demektir. Uzun antrenmanlardan sonra. Evet. El-Enbiya peygamberler ennâse mined-dalal ilel hüda diyelim. Peygamberler, bu el-enbiya sözcüğü cemi bir sözcüktür. Ona uygun olarak cemi bir kullanım bulacağız. Heda, yehdi müfret bir kullanım. Tehdûne cemidir ama arkadaşlar zamir değeri entümdür. Yehdunin burada zamir değeri hümdür. Bunun zamir değeri de hümdür. Dolayısıyla uyumu bulduk. El enbiyâ'u yehdûne ennâse mined-dalâli ilel hüdâ. İnsanları dalaletten diyelim, Sapmış olmaktan. El hüda doğru yola ne yaparlar? Sevk ederler, doğru yola iletirler, doğru yola hidayet ederler diyebiliriz. Evet. Bunları alalım ve cevabımızın efendim yehdûne olduğu anlaşılsın daha net. Hel nokta nokta el kumsane ya Osmanu. Şimdi ya Osmanu bir nida üslubudur ve muhataba nida edilir demiştik daha önce ve dolayısıyla fiilimizin zamir değeri ent olacak arkadaşlar. Ente'ye uygun bir kullanım bulacağız. Burada tava, yetvi, tatvi. Tatvi ente'ye uygundur. Tatviyani bu da olmaz. Bu tesniyedir zaten. Osman müfrettir arkadaşlar. Hel tatvi el kumsane ya Osman. Ey Osman. Efendim gömlekleri katladın mı anlamına gelecek arkadaşlar cümlemizde. El muşrifu. Burada muşrif danışman hoca demekti. Bi ahdihi ma tullabihi. Öğrencilerine vermiş olduğu söze sadık kaldı ya da sözü yerine getirir ya da getiriyor diyeceğiz. Tabi biz burada müennes düzeltiyorum, müzekker düzeltiyorum arkadaşlar. Muzari anlam vermemiz gerekiyor. Belki dilimiz maziye kaymış olabilir. Ama müzekker olduğunu muzari olduğunu göz önünde bulunduruyoruz. Ona dikkat kesiliyoruz arkadaşlar. O zaman şu 6. alıştırmamızı yeniden tercüme edelim. Hel tatvi el kumsane ya Osman. Ey Osman, gömlekleri ütüler misin? Gömlekleri katlar mısın? Gömlekleri katlıyor musun? Şeklinde ifade ediyoruz. El muşrifu danışman hoca demiştik biz buna. Zamir değeri hüvedir. Hüveye uygun burada. Şuralarda bir hata var gibi arkadaşlar. Vefa yefi şeklinde olacak. Hatta bunu buraya alalım daha da güzel olsun. El muşrifu yefi bi ahdihi ma tullabihi. Danışman hoca öğrencilere vermiş olduğu sözünü yerine getirir ya da yerine getiriyor şeklinde ifade edebiliriz. Hel nokta nokta kamisi ya ummi. Ey anne cim diyelim. Ey anneciğim, gömleğimi ütüler misin ya da ütülüyor musun şeklinde anlayabiliriz. Annenin zamir değeri entidir.
Hitap olduğu için arkadaşlar ya da nida üslubu olduğu için enti diyeceğiz. Zamiri enti diye göre çekimli olacak. Fiilimiz enti zamirine göre çekimli olacak. O zaman tekvine gayet güzel enti zamirine göre çekimlidir. Yekvi, tekvi bunlar olmayacak arkadaşlar. Hel tekvine kamisi ya ummi, ey anneciğim gömleğimi ütüler misin şeklinde bunu da ifade ediyoruz. Sultanu Muhammedun el hukme fit tasi'ati aşera. Efendim biz buraya ne demiştik? 19'unda ya da 19 yaşında diyelim yönetime geçti, yönetimi üstlendi şeklinde ifade edebiliriz. Yönetime geçer, geçiyor diyeceğiz. Sultan gördüğünüz gibi bu müzekker bir nedir arkadaşlar? Faildir ve müfrettir. Dolayısıyla ona uygun bir şey bulacağız. Veliye yeli olacak arkadaşlar. Yeli es-Sultanu Muhammedun el hukme fit tasi'ate aşera. Tabi Sultan Muhammed Fatih Sultan Mehmet'tir. Fatih Sultan Mehmet 19 yaşında yönetimi üstlendi diyebiliriz buraya çeviri olarak. Geçiyoruz diğer bir alıştırmamız. Yine boşluk dolduracağız ve boşluktaki parantez içerisindeki fiilleri boşluğa uygun hale getirmemiz bizden istenmiş. Şimdi bakıyoruz. El bintanu, iki kız tekviyani ütüler. Burada neydi? Ribatel unuki. Bu şey demekti arkadaşlar. Kravat demekti. İki kız kravatı ütülüyor anlamına gelirdi. Keva yekvi ütülemek demek idi. Şimdi burada parantez içinde vaka yaki korudu fiilimiz. Korur anlamına gelen fiilimiz var. Buraya getireceğiz. Şimdi burada el ebu evladehu minel ahtar ifadesi var ki el ebu burada bizim için önemlidir. Fiilin nasıl olacağını belirleyen sözcüktür. Öge itibariyle ki kendisi faildir. Şimdi arkadaşlar failimiz cümlede zaten mezkürdür, zahirdir. Dolayısıyla fiilimiz müfret çekimli, müfret müzekker çekimli olacak. Yani zamir itibariyle hüveye uygun şekilde çekilecek. Burası zaten yazıldığı haliyle uygundur. Bunu aldık, tekrar buraya yazdık arkadaşlar. Yaki el ebu evladehu minel ahtar. Baba çocuklarını tehlikelerden korur şeklinde ifade ettik cümlemizin anlamını. Devam ediyoruz. Validetu Hamzate. Hamza'nın annesi nokta nokta el hacce hadel ame. Bu sene neva yenvi niyet ediyor.
Bu sene hac yapmaya niyet ediyor, niyet eder şeklinde bir cümle oluşturacağız. Şunu belirtelim. Burada bizim için belirleyici sözcük validetü sözcüğüdür ki burası müptedadır ve zamir değeri hiyedir. Fiilimiz neva yenvi hiyeye göre çekimlediğimizde tenvi olur. Çünkü buradaki valide sözcüğüyle uyumlu olsun. Dolayısıyla fiil müptedaya uyumlu çekimlensin kuralından bunu bu şekilde ifade ettik. Evet, devam ediyoruz. Tullabu öğrenciler nokta nokta nasihatel muallim hocanın tavsiyesini. Va'a ya'i. Ya'i ya da va'a fiilimiz iyice öğrenmek, bellemek anlamına gelmekteydi. Tabi kapsamak, içermek gibi anlamları da mevcut idi. Tullabu sözcüğümüz cemidir, zamir değeri hümdür. Fiilimizi hüme göre düzenlediğimizde va'a ya'i ya'un olur arkadaşlar. Öğrenciler hocanın nasihatını öğrenirler. İyice yani idrak ederler ya da hocanın tavsiyesini şeklinde anlıyoruz. El benatü kızlar, el melabise elbiseleri fiilimize baktık. Yekvi ütüler anlamına gelecek. El benatuya uygun olarak fiilimizi yazdığımızda yekvine olur. El benatunu yine söyleyelim. Zamir değeri hünnedir. Fiilimiz hünneye göre çekimlendiğinde yekvine karşımıza çıkmaktadır. El benatu yekvine el melabise dedik. Bir daha ifade edelim anlamını. Kızlar elbiseleri ütüler ya da ütülüyor da diyebiliyoruz. Hel nokta nokta ellahme hel teşvine ellahme ya zevceti anlamı şudur. Ey karıcığım, eti kızartır mısın ya da kızartıyor musun şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi burada ya zevceti demek zevcetü, burada zevce kelimesinin müennes olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla şöyle söyleyelim, erkek birisi karısına sesleniyor. Dolayısıyla karısının zamir değeri entidir, değil mi? Şeva yeşvi fiilimiz enti zamirine uygun olarak yazılmalıdır. Onu enti zamirine uygun yazdığımız zaman karşımıza teşvine çıkar çekim itibariyle. Dolayısıyla cümlemizde hel teşvine lahme ya zevceti haline gelir. Tercümesini zaten ifade etmiştik. Evet. Aişetü nokta nokta el melabise tava yetfi. Bu tava kelimesi elbiseyle kullanıldığında elbiseyi katlamak anlamına geldiğini daha önce de görmüştük. Elbiseleri katlıyor anlamını vereceğiz. Aişe sözcüğü gördüğünüz gibi müennestir ve zamir değeri hiye'dir. Fiilimizi hiye'ye uygun yazıyoruz arkadaşlar. Aişetü tatvi, hiye'ye uygun tatvi olur. Ayşe katlar, el melabise elbiseleri diyoruz.
İlâ eyne te'vi minel metari. Şimdi burada ya muradun. Ey Murat, eva ye'vi bir yere sığınmak anlamında kullanılıyor. Bir yere müracaat etmek anlamındadır arkadaşlar. Şimdi ey Murat zamir değeri entedir. Dolayısıyla fiilimiz enteye göre çekimlenecek. İlâ eyne te'vi olacak arkadaşlar. Minel metar. Ey Murat, yağmurdan nereye sığındın? Ya da nereye sığınırsın? Düzeltiyorum, sığındın değil de nereye sığınırsın, nereye sığınıyorsun şeklinde ifade ediyoruz. El hükümetü nokta nokta el hükme yevme sülesai. Yevme sülesanın arkadaşlar salı olduğunu söylemiştik. Salı günü hükümet yönetimi devralıyor, yönetime geçiyor, yönetimi üstleniyor diyebiliriz. Veliye yeli şeklindeydi. Hükümet müennestir sözcüğümüz. Gördüğünüz gibi zamir değeri hiye'dir. Fiilimiz hiye'ye uygun teli şeklinde yazıyoruz çekim itibariyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ahdiha olacak burası. Evet, burası bir ahdiha olacak. Ufak bir hatamız var. Ufak bir sehiv yapılmış diyoruz. Nahnu nefi olur. Vefa yefi bi ahdiha, bi ahdina. Biz sözlerimize sadık kalırız ya da biz ahdimizi yerine getiririz. Sözümüzü yerine getiririz. Biz sözümüzü tutarız diyoruz. Şimdi yefi, nahnu vefa yefi. Nahnu zamirine göre nefi olur arkadaşlar. Onu ifade etmiş olalım. Hatta şöyle çekelim, biraz daha net görürsün. Evet, dersimiz bu şekilde. Başka bir derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar.